Haydi koçum benim be. Aldın o büyük balığı değil mi?
Aldım kanka, şimdi göstereceğim.
Tamam.
Burası neresi? Yunanistan'a geçiyordum da ben.
Evet, kaçak göçmen avındayız şu anda.
Tamam kanka. Şimdikini aldık. Tekneyle girdik. Botuna öyle aldık mecburen.
Ama iyi girmiş ya.
Maşallah.
Bak, bak ya.
Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yaklaşık 4 kilo ayarında bir balık. <clears throat> Çok zorladı. Mecbur botla girdik. Bakın böyle üstümü de değiştirme fırsat kalmadı yani. Mübarek hayvan. Avni Usta. Bereketli geldin abi. Maşallah şuna bak be. Avni Usta.
Gelir gelmez, Gelir gelmez aldık.
Kuzu maşallah.
Bu da bizim nasibimiz olmuş bak. Bizim Maşallah.
Evet abi.
Maşallah.
Vurun lan, vurun lan.
Ay maşallah.
Abi bunların hepsi 5 kiloluk yani.
Maşallah.
Bir tane 11 kilo var, bir de 7 kilo var. Bu tuttuğumuzda 5 kilodan aşağı değildir maşallah.
4-5 kilo.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Ama hayvan yaralandı ya.
Yaralandı.
Yapacak bir şey yok abi.
Yapacak bir şey yok, ızgara olacak.
Ya Bir şey daha geçirsek mi ya?
Abi şimdi misafirlerimiz var. Yoksun, çıkmaz o klips.
Ha?
Koy varmaz güç bilmedikten kere.
Klips koyuvermekten ziyade şeyden korkuyorum. Keser mi acaba? Ha?
Evet arkadaşlar, şimdi akşam oldu. Özel soba getirttik yani.
Kahve yapacaktık.
Kahvede yapacağız ama karnımız doyduktan sonra Türk kahvesi de içeceğiz Allah izin verirse inşallah. İşte balıklarımız, oltalarımız suda. Şu an kuyruk yağı sürüyoruz gördüğünüz gibi saçımızın üzerine. Bu soba özel geldi. Nereden geldi Erdem Usta?
Gümüşhane taşı. Bunu ilk defa kullandığımız için şimdi kuyruk yağıyla bol bol yağlıyoruz.
Evet, bol bol yağlıyoruz.
Yoksa çatlar.
Bu akşam böyle yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Herkes de hakkını helal etsin.
Evet, herkes hakkını helal edecek şimdi bize.
Can isteyen varsa buyursun gelsin değil mi? Mekan Saklı Vadi.
Bu taraftan çayımızı da içiyoruz arkadaşlar. Böyle çaylarımızı da koyduk.
Al bunlar da sığarsın.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Afiyet olsun. Hem salatamızı yapıyoruz böyle ne. Domatesimizi falan da doğrayacağız. Ekip sağlam bugün Allah izin verirse. Abi hummalı bir çalışma var burada. Salatamız oluyor. Acı biberlerimizi doğruyoruz yani. Dehşet derecede. Bu şekilde hummalı bir çalışma. Kampımızda. Sobamıza da veriyoruz odunu abi. Kuyruk yağları üzerinde eriyor. Birazdan şov başlayacak inşallah. Bir yandan da çayımızı yudumluyoruz.
Ensar çay var mı abicim?
Sen dilim dilim istiyorsun.
Şimdi akşam yemeği hazırlıyoruz arkadaşlar. Hummalı bir çalışma var gördüğünüz gibi inşallah. Bir taraftan da çayımızı yudumluyoruz. Yudumla kardeşim çayını. İşte bu şekilde.
Elimle.
Eliminen dayır ya. Elimizle yiyeceğiz Allah izin verirse. Erdem Usta da saçın başında. Bu şekilde devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Abi soğanlarımızı bilen közledik. Bu şekilde.
Canavar.
Yani dehşet bir durum var şu an.
Bir tane yıldız var.
Artık son safhada yani. Allah izin verirse ekmeklerimizi de ısıtacağız sobada.
Ha. O ne yapıyor biliyor musun?
Otur otur otur.
Acı geliyor ama.
Otur oğlum otur. Bak uğraşmak istemiyorum. Yemeğini otur. Tut elini. Isır. Çene yapma.
Tamam abim sen de bir şey
Ahmet ona ekmekten kırsın.
Çok az aç. Ağzını çok aç.
Heh, aferin öyle ekmeği sıkı tutun.
Hmm.
Biraz az daha büyük olsaydı bir şeyler diyecekti çocuk da.
Erdem Usta eline sağlık. Çok harika olmuş.
Afiyet şifa olsun abi.
Afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar hücum.
Eyvallah.
Ekmeğini ya.
Eliminen dayı.